Video, araç çubuklarının yanı sıra menü çubuğu, standart çubuk ve özellik çubuğu gibi temel bileşenleri kapsamaktadır. Bu çubuklar, kullanıcıların arayüzle etkileşimini kolaylaştırarak işlevselliklerini artırmaktadır. İzleyicilere, seçilen nesnelerin özelliklerini gösteren araç çubuklarının nasıl kullanılacağı hakkında bilgi verilmektedir. Çalışma alanı ayarları, lazerin bed boyutuna göre titizlikle düzenlenmelidir. Bu, lazer kazıma işlemlerinde doğru ve hassas sonuçlar elde edebilmek için gerekli bir aşamadır. Nudge mesafesi, lazer kazıma tekniklerinde hassasiyetin sağlanmasında büyük bir öneme sahiptir. Bu mesafenin 0.001 olarak ayarlanması önerilmektedir. Kopyalama mesafesi, varsayılan ayar olarak 0.25 inç olarak belirlenmiştir. Ancak bu ayar, uygulama ihtiyaçlarına göre sıkça değiştirilebilir. Dolayısıyla, bu mesafeyi kişisel gereksinimlerinize uygun şekilde ayarlamak kritik bir öneme sahiptir. Ayrıca, nudge mesafesi, nesnelerin hassas bir biçimde yerleştirilmesine olanak tanır ve bu sayede tasarım üzerinde tam kontrol sağlanır. Renk ayarlarının RGB formatında olması, lazer kesim işlemlerinde esası oluşturan bir zorunluluktur ve bu durum, doğru çıktılar elde edilmesi açısından önem arz etmektedir. Sayfa ayarlarının ve kılavuzların doğru bir şekilde yapılandırılması, tasarımın düzenli bir şekilde sunulması için hayati öneme sahiptir. Bu amaca ulaşmak için Snap to Page özelliği kullanılabilir. RGB siyahı, CMYK siyahından daha koyu bir ton sunar ve bu, lazer kazıma işlemlerinde daha üstün sonuçlar elde edilmesini sağlar. Bu nedenle, RGB formatı tercih edilmelidir. Bununla birlikte, CMYK genellikle sublimasyon yazıcıları için standart bir yöntem olarak kullanılırken, lazer kazıma işlemlerinde RGB formatı kullanmak daha etkili sonuçlar elde etmenizi mümkün kılar. Sonuç olarak, palet ayarları ile RGB ve CMYK arasında geçiş yaparak uygun ayarları seçmek kritik bir süreçtir. RGB ayarını kullanmak, kazıma işleminizin optimizasyonunu artırmanıza yardım. Seçim aracı, kullanıcıların nesneleri seçmesini sağlayan basit ama etkili bir araçtır. Kullanıcılar, mouse ile tıkladıklarında belirli objeleri seçme işlemini gerçekleştirebilirler. Bununla birlikte, serbest el seçim aracı, kullanıcıların daha hassas seçimler yapmalarına olanak tanır. Kullanıcılar, mouse'u basılı tutarak serbest bir şekilde seçim yapabilme yetisine sahiptirler.
Şekil aracı ise, kullanıcıların çizimlerini daha etkili bir şekilde düzenlemelerine imkan tanır. Düğüm ekleme veya kaldırma işlemleriyle şekilleri dönüştürmek mümkündür. Smoothing aracı, X8 ve üzeri sürümlerde yer alan önemli bir araçtır. Bu araç, şekillerin kenarlarını yumuşatmak için tasarlanmıştır ve böylece daha iki nokta çizgi aracı,